Strateji olduğunu düşündüm.
Ben onu yapmadım Aslı Hanım.
Strateji olduğunu düşündüm.
Ben stratejik oynamadım.
Bu yüzden kızdınız.
Ben orada çok yanlış
Yani ben
Strateji derken ne strateji
yaptım.
yani
mesela?
Dört verdin ya.
yarışma gibi düşünmedi o.
Ben yarışma gibi asla. Bakın ben geldiğimden beri dedim ki ben ben şu an yarışıyorum, geç kaldım ama kendim için değil, hakkı olanların için yarışacağım.
Ama şu anda yarışıyorsun.
Bana işte yok yemekte az çeşit vardı. Karnını doyurup gelseydin. Ben senin aç karnını doyurmak zorunda değilim.
Ee, canım aç karn aç karın diye bir şey değil kesinlikle.
Tamam. Aç karnını doyurmak zorunda değilim.
Çok
Yeter kızlar. Gamze rica ederim. Hiç oluyor mu böyle? Gamze, hayatta böyle şeyler var.
Ne yazık ki böyle insanlar var.
Anladın mı? Böyle durumlar var. O beğenebilir evini, o beğenmeyebilir. Ben beğenirim, o beğenmez.
Size bir şey söyleyebilir miyim? Lafınızı bir evi, evime tabii ki öyle.
Senin beğendiğini ben beğenmem hayatım.
Evime girdikleri an yemin ediyorum suratları öyle bir düştü ki kendi evleri gibi basit sıradan bir ev beklediler.
Hoş geldiniz.
Merhabalar Gamze Hanım.
Buyurun lütfen.
Merhabalar Gamze Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle alayım sizi.
Teşekkür ederiz.
Ay çok pardon. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şoklara uğradılar. O yüzden de puanımı oynadılar.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hiç problem değil. Ben vicdanlı insanım ki onun onun o evine dökülüyordu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gamze.
Altı verdim. Güler yüzüne verdim.
Heh.
Değmezmiş.
Ne güzel bir açılış yaptınız bugün.
E bakalım sunumlarımı beğenecekler mi? Mor çiçekler, yeşil sodalar, bol köpüklü kahveler.
Ben en çok dansınıza bayıldım.
<laughs> Devamı daha var ses yeni başlıyoruz.
Hadi koyun kahveleri soğumasın.
Tamam, sakin ol. Dün dünde kaldı.
Eleştirilir ama hakaret edilmez.
Lütfen Gamze yapma.
Bence.
Gerçekten üzülüyorum ben.
Hakaret nasıl olur? Hayvanat bahçesi gibi mi olur?
Ama ben sizi susturamıyorum. Ben kızları gerçekten susturamıyorum ya. Ne işim var benim o zaman, ben de gideyim. Aa, lütfen Gamze, dün dünde kaldı. Bugün Merve'nin evindeyiz. Lütfen huzurumuzu bozmayalım. Bak ben böyle güzel bir enerjiyle geldim.
Evet, biz de aynı şekil.
Hepimiz güzel enerjiyle geldik.
Evet.
Beni tahrik etmesinler lütfen.
Bozmayalım. Tamam, kimse seni tahrik falan etmiyor.
Benim için yalan konuşmasın.
Etmiyor hayatım, kimse seni tahrik etmiyor. Bakın şunu da söylemek istiyorum. Herkesin evi kendine güzel. Kesinlikle. Tamam mı? Güzelin de sonu yok. Bu evin güzeli var, daha güzelin güzeli var, daha lüksü var, daha iyisi var, daha kötüsü var. Mühim olan ne? Tatlı dil, güler yüz, nezaket, hani gelenek, görenek, davranış şekli, hitap şekli, bir uyum içerisinde olması. Öyle değil mi? Çok pahalı veya lüks olması değil.
Aynen öyle.
Güzel yakıştırmanız, güzel dekore etmeniz, bizi izleyenlere güzel fikirler vermek. Amacımız bu değil mi?
Kesinlikle.
Dış ses sen de söylesene.
Bence moralinizi boşuna bozuyorsunuz Gamze Hanımcığım. Daha hafta bitmedi.
Evet, bitmedi. Bakalım daha neler olacak.
Benim derdim birinci olmak değil ki. Ben buraya illa birinci olmak için gelmedim. Kimseye ihtiyacım yok. Çok şükür.
Maşallah bir tane. Sen haksızlığa uğradığını düşünüyorsun.
Ben haksızlığa gelemem.
Gamze Hanım epey gergin, içeriden sesi geliyor.
Evet, Gamze Hanım bayağı gergin ve benim modumu da çok düşürüyor. Yani artık dünü dünde bırakması gerekiyor.